Kanalımın değerli ve özel izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevilen oyuncular hakkında yepyeni paylaşım edeceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Herkesin severek beğenerek izlediği oyunculardan gelen muhteşem paylaşımları, en özel haberleri sizlere sunuyoruz. Oynadıkları Emanet dizisiyle gündem olan iki aşık çiftimiz, sevilen oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen muhteşem haber sizler için. Oynadıkları Emanet dizisinde ani bir kararla ayrılık kararı alan Sıla Türkoğlu herkes tarafından büyük bir tepki yağmuruna tutuldu. Dizinin sezon finaline kalmayan sevilen oyuncu diziyle yapımcı şirketiyle davalık olduğu söylentilerinin yanı sıra Halil İbrahim Ceyhan'dan da ayrıldığı iddiaları ortalığı birbirine kattı. Değerli izleyicilerimiz, haberin doğruluk payının ne kadar olduğunu biz sizlere söyleyemeyiz ama aldığımız her bir bilgiyi sizlerle paylaşacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Eğer videonu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.